Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim.
Nasılsın hocam?
İyiyim Recep'ciğim. Seni sormalı.
Hocam iyiyim. Biz yine bizim ilginç bir video serimiz var. Karıştırılan konuları işliyoruz hocam.
Evet, karıştıran noktaları işliyoruz. Birinci ve ikinci üniteyi yapmıştık. Şimdi 3 ve 4'ü yapıyoruz Recep'ciğim.
Hocam sizdeyiz.
Recep'ciğim bak şimdi 3. ünitede öğrencilerimizin karıştırdığı noktalardan biri. Şimdi Doğu cephesinde bir cephe var değil mi Recep'ciğim?
Var hocam.
Hatta Kazım Karabekir falan var. Orada mücadeleyi sürdüren Ermenilere karşı Kuvayi Milliye mi, düzenli ordu mu?
Hocam düzenli ordu.
Düzenli ordu. Bak arkadaşlar dikkat. Bunu bildiğinde yorum bambaşka bir yere gider. Kuvayi Milliye zannediyorsan bambaşka bir yere gider.
İş biter.
Dolayısıyla dikkat. Kuvayi Milliye Doğu cephesinde yok. Peki nerede var abi? Güney cephesinde var. Yani bugünkü bildiğimiz Antep, Urfa, Maraş var ya, Adana. O bölgenin savunulmasında evet Kuvayi Milliye var. Ama Doğu cephesinde yok arkadaşlar. Dikkat, önemli bir noktaydı. Şimdi bak Recep'ciğim, bir diğer nokta öğrenci tabii eski dil olduğu için böyle şey geliyor Recep. Tabii zor geliyor mesela. Teşkilat-ı esasiye. Yani hatta böyle teşkilat derken hocam bu tesisatçı falan diyenler oluyor böyle. <laughs> Çocuklardan tesisat diyenler oluyor.
Hocam arkadaşa üzüldük şimdiden.
<laughs> Vallahi bir çocuk oluyor hocam. Tesisat mıydı neydi? <laughs> Oğlum o öyle değil. Diyorum ki yavrum teşkilat-ı esasiye. Yani anayasa bak esas. Şimdi çocuklar bunu karıştırıyor hocam. Teşkilat-ı esasiye neydi ne değildi? Çünkü bir defa ismi garip geldiği için çocuklar şöyle yapıyor. Tamam hocam ben bunu öğrenmek istemiyorum <laughs> deyip kendini kilitliyor. Bak esas. Ne demek esas yavrum? Ana demek değil mi? Ana. Anayasa. Teşkilat-ı Esasiye anayasa 1920 anayasası. Pekala bu nedir? Söyledim anayasa. Peki ne değildir biliyor musun? Bu anayasanın içinde insan haklarıyla ilgili yani senin kişisel haklarınla ilgili. Nedir o hakkın? Yaşama hakkın, efendim eğitim hakkın, sağlık hakkın. Bunlarla ilgili bir düzenleme olmadığını iyi bil. Öğrenciler bunu karıştırıyorlar, 1924 anayasasıyla karıştırıyorlar. Dikkat arkadaşlar. İlk anayasamız Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda insan hakları yani kişisel haklar yok. Çünkü neden abi? Savaş var. Savaş devam ederken ne yapmışlar? Devletin böyle işleyişiyle ilgili işte meclis hükümeti, güçler birliği falan gibi devletle ilgili bir şeyler koymuşlar içine. İnsan hakları falan bunlar henüz yok o zaman. Gündemde yok. Sonra olacak ama. Oldu mu cancağız?
Çok güzel hocam.
Tamamdır. Şimdi öğrencinin karıştığı bir şey daha var.
Nedir hocam?
Tekalifi milliye ile biraz önce söylediğim teşkilat-ı esasiyeyi karıştı.
Bunlar direkt karışır hocam.
<laughs> Vallahi var çorba oluyor. Hele bazı çocuklar artık diyor ki hocam bu nedir Allah söylüyorsan ya yani çünkü yabancı geliyor onlara o kültür yani eski biraz eski yazı ya. Şimdi bak tekalifi milliye. Tekalif yükümlülük demek. Milli milli. Milli yükümlülük yani ordunun ihtiyaçları için çıkarılan bir kanun. Hani Orduya böyle silah, mühimmat, hatta kılık, kıyafet, yemek, içmek her şey veriliyor ya. O Tekalifi Milliye. Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra hatırla yavrum. Teşkilat-ı Esasiye söyledim biraz önce. Anayasa kardeşim. O başka bir olay. Yani sen burada bak esas eş anlamlısı ana demek ya. Esas eşittir ana değil mi? Esas sorunumuz diyoruz değil mi? Ana sorunumuz. Esas eşittir ana. Tutuyorsan hakkında bunu. Ha bu anayasa babacığım. Bunu koy kenara. Tekalifi Milliye de bu tarafa koy. O da milli yükümlülük. Onu da karıştırma. O bizim orduya yardımla alakalı bir şey. Oldu mu yavrucuğum? Peki. Şimdi gelelim bir yere bak. Doğu sınırı. Hocam doğu sınırı neyle çizilmişti? Çünkü bak şöyle oluyor arkadaşlar dikkat. Doğu cephesiyle
Ankara Anlaşması mı hocam?
değil. Bak arkadaşlar Doğu cephesini anlatan bir soru görün değil mi? İşte şöyle oldu böyle anlatıyor. Seçeneklerde şunu görürsün genelde. İşte doğu sınırı kesin çizildiği gibi. Bak eğer Gümrü'den bahsediyorsa, Gümrü Anlaşması'ndan soru çözüyorsan benim ne demek istediğimi anlıyorsun. Gümrü Anlaşması ile doğu sınırımız çizilmedi kardeşim. Kars Anlaşması çizildi. Dikkat. Eğer Kars'tan bahsediyorsa, ya bu anlaşmadan bahsediyorsa evet böyle bir yorum yapabilirsin. Ama Gümrü'den bahsediyorsa aman uzak ol. Aman. Çünkü Gümrü'de doğu sınırımız kesinmesin çizilmedi abiciğim. Bir de Güney cephesiyle ilgili var. O da Ankara Anlaşması'na çizildi ama o da kesin değil. Bak bu kesin ifadesini gördün mü? Dikkat et yavrum. Ankara Anlaşması'yla güney sınırımız kesin çizilmedi. Evet çizildi ama bir yer yoktu. Neydi Recep?
Hatay hocam.
Hatay yoktu değil mi? Künefe diyarından mahrum kalmıştık Recep'ciğim.
Evet hocam, iyi ki kalmamışız. Şu an yiyebiliyoruz.
Evet daha sonradan biliyorsun 1939'da Hatay ana vatana katıldı Recep'ciğim.
Evet hocam. Referandumla
Evet referandum evet. Peki Recep'ciğim şimdi Mudanya'da adamlar TBMM'nin kurduğu düzenli ordu zaferi kazanınca adamlar yani İngilizler Mustafa Kemal yani TBMM'yle masaya oturuyor. Bak şimdi iyi dinle yavrum. Diyorlar ki kardeşim sana yani TBMM'ye sana İstanbul'u veriyoruz. Bak sana İstanbul'u bırakıyoruz. Sen bu zaferi kazandın. İstanbul'u sana bırakıyoruz. Şimdi yorumlarda şöyle bir şey oluyor. Bu olayla Osmanlı hukuken mi sona erdi? Siyasi olarak mı sona erdi? Hemen A'ya yazıyorlar. Osmanlı siyasi olarak sona ermiştir. Ama öyle değil. Hukuken sona erdi. Bak arkadaşım dikkat. Mudanya'da Osmanlı hukuken yok sayılmıştır. Yani sona ermiştir. Nedeni şu. Başkenti olan İstanbul normalde kimin hakkıdır?
Osmanlı.
Osmanlı yani hukuk hak aynı şey ya. Değil mi? Ama ona verilmemiş. Kime verilmiş abi? TBMM'ye verilmiş. Ha, demek ki Osmanlı Devleti'nin hukuken sona ermesi Mudanya'da olmuş. Ama siyasi olarak sona erme sonra saltanatın kaldırılmasıyla. Dikkat. Peki Recep'ciğim sana bomba bir soru soracağım.
Ne hocam?
Türkiye Lozan Antlaşması'nda tam bağımsız oldu diyebilir miyiz, diyemez miyiz?
Diyemeyiz.
Neden Recep?
Hocam Boğazlar.
Aferin Recep'ciğim. Arkadaşlar dikkat bakın. Yorumlarda da göreceksin bazen. Geçen sene 2022 LGS'de geldi arkadaşlar. Tam bağımsız Lozan'da değiliz. Çünkü Boğazlar bizim değil. Boğazlar Komisyonu'nun. Bizim değil. Bizim değil abi. Tam bağımsızlık şu. Öyle bir şey ki senin memleketin içerisinde senin dışında hiçbir güç olmayacak. Bak olmayacak. Ama 1923'ten 36'ya kadar 13 sene Boğazlar bizim değildi. Lozan'da böyle bir karar alındı.
Evet.
Recep'ciğim hemen 4. üniteye geçelim mi?
Geçtik hocam.
Recep'ciğim bak orada şimdi bir şey diyeceğim.
Deyin hocam.
Bak Atatürk'ün ilkelerini biliyorsan öğrenci. Bak biliyorsan beni anlayacaksın. Cumhuriyetçilik ve halkçılık diye iki tane ilkemiz var değil mi? Şimdi bu ilkelerden hangisi milli egemenlikle ilgili? Şimdi bak mesela soruda geliyor. Çocuk diyor ki hocam milli egemenlikle halkçılıkla mı ilgili yoksa cumhuriyetçilikle mi ilgili? Babacığım ikisiyle de ilgili. Bak dikkat. Milli egemenlik denen olay halkın yönetime katılması değil mi abi? Kim yönetime katılıyor bana söyle. Halk.
Vatandaş.
Vatandaş halk katılıyor. Nasıl halkçılıkla ilgili olmaz? Yani mümkün mü böyle bir şey? Cumhuriyetçilik direkt onunla ilgili zaten abi. Cumhuriyet işte halk yönetime katılıyor. Yani uzun lafın kısası bak. Sorularda milli egemenlik gördün mü? Hocam onunla ilgiliydi de işte bununla ilgili mi diye düşünme yavrum. Yapıştır gitsin. Cumhuriyetçilikle ilgili, halkçılıkla da ilgili.
İlgili.
Hem de aslanlar gibi. Peki. Devletçilik anlayışı diye bir şey var. Biliyorsun devlet ekonomik hayatta etkin hale geliyor falan. O konulara tabii şu an girmiyorum ama bu anlayış ile liberal anlayış arasındaki fark. Yani devletçilik mesela sana bir metin verecek. İşte bu devletçi mi liberal mi? Karıştırıyor öğrenci. Bak yavrum eğer devlet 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 diyorsa bil ki orada devletçilik var. Adı üstünde zaten. Eğer özel sektör ağırlıklı bir şeyler diyorsa mesela işte İzmir İktisat Kongresi liberal bir anlayışla yapılmış bir şeydir. Orada çünkü özel sektör yapsın diyor, işte özel üreticilere kredi verelim diyor falan. Hep özel sektörü böyle teşvik edici şeyler var. O liberal bak. Mesela o liberal. Tamam mı yavrum? Ama bak mesela bir metin okudun. Dikkat. İşte devlet işte birinci 5 yıllık kalkınma planını uyguladı. Abi kim uyguladı?
Devlet.
Devlet. Devletçilik bu. Liberal olmaz. Oldu mu yavrum? Eğer metinde böyle dediğim gibi özel sektör falan filan diyorsa tamam liberal diyebilirsin kardeşim. Oldu mu yavrum?
Olur hocam.
Eyvallah. Ha, şimdi saltanat kaldırıldı Recep'ciğim. Osmanlı Devleti hukuken mi sona erdi, siyasi olarak mı? Bak yine geldi.
Hocam siyasi.
Başımızın bela. Evet yani Osmanlı artık siyasi olarak yani resmen sona erdi. Şimdi arkadaşlar biliyorum kafan karıştı. Diyorsun ki hocam Allah'ı seviyorsan şu sona erme işlerini bir toplasana bana. Topluyorum. Osmanlı Devleti Mondros'ta fiilen sona erdi. Mudanya'da hukuken sona erdi. Saltanatın kaldırılmasıyla resmen sona erdi. Yani siyasi olarak. Oldu mu yavrum?
Oldu hocam, topladık, çıkardık, böldük.
Bunu bir kağıda yaz. Masanın o tepeye as. Buzdolabına magnetle koy.
As bayraklar.
Bayrakları çıkar. Peki Recep'ciğim, halifenin kaldırılması. Çocuk diyor ki hocam bu milli egemenlikle ilgili mi değil mi?
Değil.
Babacığım olur mu? İlgili. Bak arkadaşlar <laughs> dikkat.
İlgili hocam.
Halifenin kaldırılması tıpkı saltanatın kaldırılması olduğu gibi milli egemenlikle direkt ilgili bir şey. Çünkü bak halifede de bir kişi var. O da bir kişi egemenliği gibi. Evet biraz dini karakterli bir şey. Dini bir şey. Ama sonuç olarak kişisel bir egemenlik var. Yani halkın seçtiği bir şey yok ki orada. Oldu mu yavrum? O zaman bak halifeliğin kaldırılması da tıpkı saltanatın kaldırılması gibi Türkiye'de milli egemenliğe geçişle ilgilidir arkadaşım. Dikkat et. Deme de deme.
Peki. Bir diğer nokta Recep'ciğim. Türk Dil Kurumu diye bir şey var değil mi?
Var hocam.
Bu ne yapıyor? Türkçe sözlük yapıyor, Türkçe kelimeleri araştırıyor. Peki okuma yazmayı öğretmede etkili mi?
Değil.
Değil. Bak arkadaşlar dikkat. Öğrenciler bazen böyle şaşırıyorlar. Kafaları karman çorman oluyor. Abi Türk Dil Kurumu'nun okuma yazmayla bir ilgisi yok abi.
Yok.
O millet mektepleri. Yani Türk Dil Kurumu'nu böyle sanki bir okulmuş gibi falan mı hayal ediyorlar bilmiyorum. Öyle bir şey yok abi. Bir bilim kuruludur ya. Türk Dil Kurumu dediğin kurum var ya, bir bilim kurumudur. Okuma yazmayla uğraşmaz abi adam. İlkokul mu orası? Okuma yazma okulda öğrenilir.
Aynen öyle hocam.
Aman karıştırma yavrum. Peki şimdi bir şey var hocam. Hani biz uluslararası takvim saatleri kabul ediyoruz ya. İşte ölçü birimleri falan.
Ediyoruz hocam.
Şimdi tabii bu ekonomik bazı etkenlerle oluyor tabii. Yani ekonomik kaygılarla oluyor. Şimdi çocuk tabii böyle şöyle düşünüyor. Biz Avrupa'daki takvimi aldık, saati aldık, rakamları aldık. Yani bunları ekonomik uyum sağlamakla ilgili olduğu için. Bu ekonomik bağımsızlıkla ilgilidir diyor. Bak arkadaşım dikkat. Takvim, saat, ölçü birimlerindeki değişikliğin ekonomik bağımsızlığın sağlanmasına hiçbir ilgisi yok kardeşim.
Yok.
Bunu görürsen bunu ele. Ama bak ekonomik olarak uyum sağlama derse evet okey varız orada. O doğru. Ama ekonomik bağımsızlık yok. Yavrum bunları durdur. Durdur, not al bunları. Durdur. Bunlar çok işine yarayacak. Bir nokta daha var Recep'ciğim. Tekke zaviyeleri biliyorsun değil mi?
Biliyorum hocam.
Bu tekke zaviyeler biliyorsun böyle dini mekanlar.
Kapatıldı.
Evet hani camiler dışında diyelim. Camiye namaza gittin diyelim. Namazdan çıktın diyelim. Yanında bir tekke var. Orası böyle insanların dini sohbetler yaptığı, tarikatların buluştuğu yerler. Şimdi çocuk diyor ki hocam bu hangi alanda? Eğitim alanında mı? Toplumsal alanda mı? Tabii ki toplumsal.
Toplumsal alan hocam.
Bakın arkadaşlar dikkat. Öğrencilerin bir kısmında bu tekke zaviye sanki böyle eğitim alanında bir şeymiş gibi.
Hocam medreseyle mi karıştırıyorlar?
Hani Recep'ciğim lafı ağzından aldın. Çünkü onu medreseyle karıştırıyorlar. Medrese bildiğin bugünkü okul. Bugünkü okullar gibi. Ama tekke zaviye caminin hemen yanında gibi olan diyelim. Yani her zaman öyle bir şey olmaz ama bir dini merkez gibi bir yer. Yani bir sosyal mekan. Bakın bir sosyal mekan. İnsanların bir araya geldiği, dini amaçlarla bir araya geldiği bir mekan. Yani toplumsal bir bölge. Ondan dolayı eğitim değil, toplumsal arkadaşlar. Diyorum. Bir de öğrencinin zorlandığı bir şey daha var.
Nedir hocam o?
Soyadı kanunu diye bir kanun çıktı.
Var hocam.
Şimdi öğrenci bakıyor. Hocam soyadı kanunu işte kanun olduğu için yani bu hukuki alandadır hocam.
Toplumsal alanda mı hocam?
Evet bak arkadaşlar dikkat. Her gördüğün sakallıyı deden zannetme derdi dedem bana. Her gördüğün hukuk gördün ya. Ha bu hukuki alan değil mi? Hukuki alanda yapılanlar belli kardeşim. Medeni kanun mesela. Ceza kanunu. Bunlar hukukla ilgili şeyler. Ama soyadı kanunu, soyadı bak. İnsanlara bir soyadı veriliyor. Toplumsal bir şey. İyi de hocam niye kanun var? Abi devlet her işini kanunla yapar. Şuraya bir tuvalet yapacaksa bile bunu bile kanunla yapar. O zaman biz bunu da mı yani diyelim bir tane stat yaptı. Stat yapma kanunu diyelim. Buna da mı hukuk diyeceğiz yani? Devlet her işini kanunla yaparsan hukuki alan değil o. Oldu mu yavrucuğum? Yani soyadı kanunu gördün mü hukuk alanı zannetme yavrum. O toplumsal alanda.
Çok güzel hocam. Hocam bitirdik mi?
Recep'ciğim bitirdik bak. Önemli noktaları güzel güzel söyledik. Sevgili çocuklar lütfen elinize bir kalem kağıt alın. Bunları bir not alın. Hatta böyle büyük büyük yazın. Asın, yapıştırın. Hatta fotoğrafını çekip ekleyin.
Süper fikir hocam.
Görelim.
Hocam arkadaşlar eğer bu videoyu beğendilerse beğenmeyi ve eğer hala abone değillerse hocam tabii ki de abone olmayı unutmasınlar.
Evet Recep'ciğim.
Hocam bu seri devam edecek.
Evet devam edecek bir videomuz daha var. 3, 5. 6. ve 7. üniteyi kapsayacak. Onu da ekleyeceğiz arkadaşlar en kısa zamanda. O zaman olayı bitirmiş olacağız.
Kesinlikle arkadaşlar o videoyu da bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.